İki soru soruyorsun.
Anında söyledim.
Sen ikinciyi söylerken o birinciyi cevaplamaya başlıyor.
Yok yok.
Mert kaç yaşındasın?
19. <laughs> Aklım durdu.
Salak.
O.
Bu çocuk malmış tam tam. Bu lag değil. Mert'in mallığı, devam edelim.
Geldiler.
Kordi buraya geldi.
Beyler. Vurun vurun. Amına koyayım.
What was that? I'm calling the cops.
İkisini de dövdüler babali. Babali kaç.
Baboli de camdan vuruyor. <laughs> Tukan abi dua ediyor gibi la.
Tuğkan'a bak Tuğkan.
Allah'ım ne olur bu oyunda eğlenceli şeyler olsun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. <laughs>
Ay pardon pardon. Pardon. Amına koyayım bekle.
<laughs>
Bekle bekle. Bekle bekle dur. Yok yok sıkıntı yok. Amına koyayım ben. <laughs> Kanka saat 2 geç oldu ya.
Siz bizim soygunu da az önce görecektiniz. Sessiz sessiz ilerledik. Baboli cama yanlışlıkla tahtayı bir attı. Laps diye. <laughs> Abi burada da değil. Gel. Abi.
Yanlış tuşa bastım işaretlemek için.
Çık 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 çık.
<laughs> Ben kadın.
Laps dedi aptal.
Kadın.
Korkutayım mı B'den be onları?
Hadi.
Aldım taşı abi, go. 79. Aa! Amına koyayım.
Allahu Ekber. Lan kim o?
Your body, your money or your ne?
Altıma sıçtım lan.
Neyle yapıyor?
Your money or your life.
Tamam. <laughs> No, sen.
Adamın yanından geçtim, odaya girdim, tabloyu çaldım. <laughs>